Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hesap çekiliş 3'ü çekiyoruz. Evet, bu diğer bölümdeki o hesap ama bu videoda skinleri gösteriyoruz. Bakın, orospuyu aldım. Ne güzel ama, değil mi? Orospu. Ne demek yani? Hem o küfür anlamında geliyor. Bir de heceleyerek anlayanlar için söyleyeyim. O Rus bu. Oyun oynayacağız bugün sizlerle bununla. Bu skinde görüyorsunuz. Ve bu video skin gösterme videosu. Bununla zaten hileli olduğu için çok giriyor mu bilmiyorum. Daha yeni bir video çektim, o olmadı. 20 kupa kastım. Sonra oynadım, 20 kupa kaybettim. Mallık. Gerçekten mallık. Neyse, önce skinleri göstereyim, sonra oyuna girmeye çalışalım, bir iki el atarız. En son skinleri gösteriyorum. Elbron ağır siklet. Gel, oyuna gelmeyenlerde de var ama yani bu PSG zaten bununki, biliyorsunuz. Bu da korsan. Bu kahraman Bibi. Bu Uğur böceği Bibi. Bu alevli Brock. 8 bit virüs. Bull. Bul'u bilmiyorum. Defans oyuncusu. Crow karanlık Anka Mega Crow. Bununki korsan Colt. Sprout'un yok. Uykucu Sandy biliyorsunuz. Bu orospu. Ama o anlamda demedim, tamam mı yani? Bu aşk meleği Piper'mış. Bu da Robo Spike. Bu Korsan Jin. Bu Kaptan Carl. Bu da büyücü Barley'dir. Barley bir dur ya. Bununki ne Barley? Kırmızı büyücü Barley. Bir dakika, orospuyu bir alayım. Heh, sensin. Bizim kahramanımız. Bu skin'i aldık, evet. Aldık. Like atın. Hesabı siz alın. Like ile yorumlarınızı bekliyorum. 15 like. Evet, atacaksınız biliyorum. Neyse ya, diğerlerini göstermeyeceğim. Moralimi bozdular. Moralim bozulunca video çekmiyorum. 2 gündür belli olmuyor mu? Neyse. Bugün bunu deneyeceğiz. Çok zaman kaybettik. Videonun 3. dakikalarına geldik. Videoyu zaten 15 dakika 10 dakika arası tutuyorum. 2 tane büyük kutu açmadan sizi gönderir miyim? Göndermem. 3 tane büyük kutu açacağım. Bakın, orospu'nun boğusunun aksesuarını verdi. Nasıldı ama? Bir tane daha açmadan gider misiniz? Gitmeyin tabii. Diğerkine 100 tane mega kutu açtık yazdım. Açmadık ama açtık yani. Tüm karakterler çıktı mı? Çıktı. Rekor kırıldı mı? Kırıldı. Bir videoda 35 karakter çıktı mı? Çıktı. Buna kimse bir şey der mi? Demez. Şimdi ben bununla oyuna gireceğim.
Gireceğim evet. Birinci olunca kaç kupa verdiğini göreceksiniz. Zaten onunla ilgili de bir video yapacağım. Full oyuna girmeye çalışacağım. Hem de Mega Crow'la. O yüzden bu hesaptan bir seri daha gelecek. Bu hesap yarın değil evvelsi gün birisinin eline ulaşacak. Yarın da video geleceği için bu hesaptan artık bitireceğiz. Hileli hesap çekilişi daha yok. İki kişiye vereceğiz. İki kişi de olmuş olacak. Zaten oyuna girene kadar videonun 7. dakikalarına kadar ulaşacağız. Ulaşmazsak çok güzel olur. Çünkü daha çok eğlenmiş olur. Olmuyor. İkidir deniyoruz olmuyor. Daha yani iki kere şansa bala girdi video gitti ya. Hep böyle oluyor. Bu sefer olmayacak. Like atarsanız. 15 like. Aa. Bir de abone olun. TikTok'um var. <clears throat> TikTok'umda ne var biliyor musunuz? 156 takipçim var iki videomda. Kutu videoları atıyorum. Çok iyi, çok iyi evet. Oradan da tutturduk bir şeyler. Orayı da takip etmek isteyenler için adımı söyleyeyim. Küçük harflerle BJK Arda 00. Bu kadar basit zaten. Yazınca en başta ben varım. Kanal resmiyle. Ama kanalındaki çaki resmi yok. Kanalın içinden de giriyorsunuz. Arda yazıyor. İki kol var. Kırmızı mavi. O. Onun resmi var. Ve videonun şu anda tam 1,5 dakikasındadır. Konuşuyorum ve oyuna girmiyor. Bıktım. Bu yüzden siz de like atın. Yeah, bu sefer oldu. Oldu. Oldu gerçekten. Orospu'yu göreceksiniz. Zaten görmüşsünüzdür diğerlerinden. Biz düşüz diye bizi izlemiyorsunuz. Çok iyi. Ben buranın içine girince ne olacak? Bo'yu çok kullanan bir karakterim. Bu son zamanlarda çok kullandım. Ama bu aralar kullanmıyorum. Bunu buraya kuracağım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. İzlenmem artıyor. Ben bu seriyi 4 seriye çıkarttım. Bu video, bu hesap yarın gelmeyecek. Diğersi gün gelmeyecek. Diğersi gün gelecek. Yani yarın değil. Eversi gün değil. Eversi gün. Nasıl ama? O yüzden like atacaksınız. Çünkü size tüm hesap varken tüm hesapları göstermeye çalışacağım. Niye bu böyle oluyor ya? Bunu da bir tane daha buraya dik. Hadi neredesiniz? Mr. P vardı. Şimdi yok. Şimdi kaçarak oynamanın da bir manası yok. Mr. B arka tarafta. Tek atıyor lan. Çok tehlikeli sektiriyor şerefsiz.
Bana ulaşma, bana ulaşma. Ulan büyüyor bu. Büyüyen bir şey üstüme yaklaşıyor Mr. P. Yapma be. 1700 kişi rekor. Dünya birincisini bu kadar izlemiyorlar. 20 kupa nasıl alınır gördün mü? Tek videoda. Bu iş böyle. Kimse bunu yapamıyor işte. 20 kupa aldım, gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane kutu açılır mı bunun üstüne? Açılır. Ne var ki burada? Ne var? Burada da yazık daha bunları gösteriyor. Ulan ben aldım hepsini. 100 milyon tane elmasım var benim. Bir video daha. Neyse, bir el daha atılır mı? Atılır. Like atmayı unutmayın. Daha iyi videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Yani ileride çok daha iyi videolar gelecek anlamındadır bu. Face Game olsun. Güzel başka videolar olsun. Daha iyi videolar olsun. Bana güvenin. Gelecek. Siz sadece takip edin. Olay bu bak. Like de istemiyorum. Takip edin ya. Başka bir şey değil. Yani o elini oraya korkaklık alıştırma. Bunun abonesi az. Ben buna abone olmam deme. Ol. Ki ileride sana lazım olacak. Bu elde oyuna girecek. Ben bu el elenmiyorum. Hadi elenmiyorum, evet. Elenmiyorum dedim ama elenmeyeceğim. Anka Mega Crow var burada. Karanlık Mega Crow'muş, pardon. Sen 702 vuruyorsun. Senin zaten şeyini de yükselttim. Ben bunu buraya koyarım. Hadi gel Crow. Crow'un canı az ya. En iyi efsanevi ne? Yoruma yazın. Ben de Spike olduğu için ben Spike dedim. Nasıl ama? Şimdi Crow sen çok akıllıya benziyorsun ama salaksın. Ben bunu kıracağım, sen alacaksın. Vay anasını. Alayım bunu. Crow'a bak, akıllılık yapıyor o da. Abisi gel biz seninle bir yakına girelim ya. Al ben bunu da buraya koyarım. Bu işi burada sonlandırırım. Nasıl öldük lan biz? Gelsene. Yiyorsa gelsene. Ya, bu iş böyle, gördünüz mü? 7. olup eksi 20 alırım. Ama hareketimi yaparım. Nasıl laf? İyi laf. Like atın. Like atın. Neyse, kalan skinleri göstereyim. Niye bu videoda böyle konuşuyorum ama? Leon'un ne üstü varmış hemen bakıyoruz. Salih Leon. Salih Uncharted oynarım. Uncharted'dan bilirim. Siyah tavşan Penny var burada. Tara'nın ne özelliği var? Sokak ninjası Tara var. Rosa'nın yok. Mr. P'nin ajan Mr. P var. Daryl'ın maskot Daryl var ve bunun içinde Rico var arkadaşlar. Rico'yu bunu Daryl'ın içine koymuşlar.
Tam Türkiye Jesse var, konuşamadım. Neyse, şu anlık Pam'i alıyorum. Pen'i mi niye alayım ya? Başlığı orospu aldım koyacağım yani. Başlık o. Aldım mı? Aldım. İki el attım mı? Attım. Şu anda videonun dakikasını 10 dakika tutacağım için şu anda oyuna girmiyorum. Çünkü girersem videonun dakikası 10'u geçecek. O yüzden bir dakika boyunca mega kutu açacağım. Şu anda savaş kutusu açıyorum, farkındayım ama şimdi mega kutulardan şu anda tüm karakterler çıktığı için bana ne verecek? Aksesuar verecek. Onları merak etmek istiyorsanız bir dakika. <coughs> Heh. Like atmayı unutmayın. Açıyorum şu anda kutuları açıyorum. İçeride de bağırıyorlar ya, bağırmayın. Hadi hadi. Şu anda aksesuar bekliyorum arkadaşlar, yani hepsininki çıkmış galiba ama bir tane Bibi'ninki çıkmadı. O Bibi'ninki çıkacak bu videoda, bakın çıkacak. Emin miyim? Hayır. Aç hadi, aç hadi, aç, çık Sprout. Hadi Sprout. Şu anda ekranı çok hızlı dokunuyorum. Ses size bile yani olabilir. Para çekmek istiyorum. Ben 2000 taş çekeceğim. 2000 taş çekeceğim. Bana 2000 taş çektirin. Çekilmiyor. O zaman ben de 280 elmas para alırım. Para. Para, para, tamam mı? Para. Neyse arkadaşlar, ortada çıkan karikatüre tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Yanında çıkan videolara da tıklayarak videolarıma gidebilirsiniz. Bay bay. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz.